Dostlar herkese yeni bir videodan, yeni bir vlog videosundan tekrardan merhaba diyorum. Videoma hoş geldiniz, kanalıma da hoş geldiniz. Bugün yine ne yapacağım? Bugün takılmaca kanka. Yani birazdan çay içeceğim, bir şeyler atıştıracağım. Sonra dışarı çıkacağım. İşler güçler derken yani takılmaca. Çayı koydum şimdi. Demlenmesini bekliyorum. Demlendikten sonra bir bardak çay içeceğim, bir şeyler atıştıracağım. O arada biraz işlerim var, onları halledeceğim. Derken öyle zaman geçip gidecek işte. Bir de üst katta mı alt katta mı ne tam kestiremiyorum. Bir yerlerde bir matkap sesi gelirse kusura bakmayın. Çalışma var. Uzun ince bir yoldayım. Hatta bir gidip çayımıza bakalım. Elhamdülillah. Sorry. Ben çaylarda genellikle eğer çayı tek içiyorsam şöyle bir tane sallama atıyorum demli kısmına. Demleniyor. Yani öyle 2-3 kaşık atmaya gerek yok. Zaten bu da bir kişilik. Yani bir tane atıyorum. 2-3 bardak içiyorum yani. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Gündüz gece. Kornaya basma kardeşim. Video çekiyorum.
Arkadaşlar, bu şişe bana özel bir şişe. Yani benden başka herhangi biri su içmiyor. Bana ait. Çay demleni dursun o zaman kardeşim. Biz de şöyle karanlıklar için karanlıklar. Aa, gizli mekan. Gizli mekan. Açık kalmış. Orayı hemen kapatalım da düşmanlar görmesin kardeşim. Ne diyor? Gizlilik politikası. Ya geç kardeşim ya. Gizliliğimiz mi kalmış bizim? Dostlar, ben şimdi eve geldim. Aynı zamanda spor salonuma da geldim. Aynı zamanda ofisime de geldim. Dışarıda video çekemedim. Dışarıda işlerimi hallederken. Çünkü bayağı bir yoğundum. Yani hızlı olmam gerekiyordu. Bir de hava çok sıcaktı. Videoyu çekemedim. Kamerayı da sallamasak tam süper olacak. Dediğim gibi şimdi eve geldim. İki dumbbell kaldırıp indireceğim. Biraz spor yapacağım. Biraz ter atalım. Antrenman yapalım. O zaman spora geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, ısınma hareketi yaparken şöyle bir an şöyle bir tavana bakayım dedim de tavanda şöyle bir cisim var. Sanırım o da orada spor yapıyor. Şimdi arkadaşı dışarı alacağım incitmeden.
<laughs> Lan bir an yüzüme doğru zıpladı. Üzerinde mi lan? Nereye gitti lan o? Ha buldum. Arkadaşlar bir an üzerime doğru zıplayınca minik misafiri dışarı gönderdik. Tam tavandaydı ya. Neyse biz devam kardeşim. Şimdi arka kol çalışacağım. Şöyle şuraya çekeyim. Moruk sen şöyle gel. Cable cross diye tabir edilen. Kayıtta mısın kardeşim? Birkaç hareket yapacağım. Çok fazla takılmayacağım. Birkaç hareket yapacağım. Şimdi ikinci hareketin ikinci setindeyim. Çok fazla dediğim gibi takılmayacağım.
Evet, antrenman da bitti. Şimdi çay demlemiştim. Şöyle demli demli bir çayımı içeyim. Antrenmanın üzerine iyi gidiyor çay. Bugünlük de bu kadar olsun. Böyle bir video olsun. Bu arada arkadaşlar, yani spor yapmak istiyorsanız ya işte ben ne kadar işte gelişirim, gelişemem bunları düşünmeyin. Yani ne kadar gelişebiliyorsan o kadar gelişirsin. Ben çayımı içmeye devam edeceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Siz de müsaitseniz işten gelmiş olabilirsiniz, okuldan gelmiş olabilirsiniz veya her neyse. Yorgunsanız şöyle bir çayınızı alın. Çayınızı şöyle bir yudumlayın. Kendinize gelin. Aa. <coughs> Kendinize gelin. Rahatlayın. Ben de çayımı içmeye devam edeceğim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bye. Bye.